Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem muhabbet işlemidir. Muhabbeti, yani çok olumsuz bir insansanız, insanlarla muhabbet edemiyorsanız bu sizin biraz daha açmak için yapılacak olan bir işlem. Çizgi koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi WhatsApp yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın ve bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. 20 gün içinde etkisini göreceksinizdir. Daha güçlü bir şey yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem aşık etme işlemidir. Karşınızdaki kişiyi kendinize aşık etmenizi sağlar ve 20 gün içinde sonuç verir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra altına da aynı kişinin adını, doğum tarihini, anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp ve daha sonra toprağa gömüyorsunuz. Kısa sürede etkilerini görüyorsunuz. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.